Merhaba çocuklar. Bugün yine çok keyifli bir oyun oynayacağız. Oyunumuzun adı Suyun İçinden Kapak Toplama Oyunu. Hazırsanız başlayalım. Önce kapaklarımı suyun içine atıyorum. Benim evimde büyük kapak vardı ama sizin evinizde küçük kapak veya daha büyük kapaklar varsa onları kullanabilirsiniz. Benimki biraz orta boy kapak oldu. Suyun içine atıyorum. Ve 2 adet de dil çubuğuna ihtiyacım var. Haydi oyunumuza başlayalım. Evet, oyunuma başlıyorum. Bu oyunu oynarken anne veya babanız sizin için müzik açabilir. Böylece müzik eşliğinde ne kadar kısa sürede kapak toplayacağınızı sonrasında birlikte sayabilirsiniz. Evet. 5 kapak, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. Evet çocuklar, bugünkü oyunumuz suyun içinden kapak toplama oyunuydu. Siz de bu oyunu evde oynadıktan sonra bizlere fotoğraf ve video göndermeyi unutmayın. Hoşça kalın.